Kaç tane yaptın?
Ha?
Kaç tane yaptın?
İki, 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 yedi. Bir tane daha yok.
Hı? Son sıra mı?
Bakacağız.
Yok.
Şimdi şöyle. Bir tane daha. Kalmış.
Sekiz mi? iki, dört, altı, sekiz. Kaç çuval oldu?
Üç. Kırılmasın diye böyle koyuyoruz.
Bir çuval daha yapalım mı?
Yapalım bunu, bir çuvala çevirelim.
Bu kaç taneydi? iki bin beş yüz tane miydi bu?
Bunun kaç tane olduğunu bilmiyorum ama iki bin üzerinde. Ya iki, iki bin iki yüzdür.
iki bin beş yüz. iki bin beş yüz.
Neyse artık.
Kahve içer misin?
Ha? Yok, ben kahve içmem.
Kahve.
Türk kahvesinin haricinde kahve içmem.
Burada kim yapacak sana Türk kahvesi?
Ha?
Burada kim yapacak sana Türk kahvesi?
Ben de içmem.
Su içelim mi?
Ha?
Su.
Suyu bak bakayım. Aha bitmiş benimki de. O.
Ya sen de al, sen alıp gelsene ya.
Yok.
Gitmeyin yani. Orada yaşlı mı var bakkalda?
Genç vardı.
Kaç para?
Ufak su mu alayım, büyük mü alayım?
Küçük al, şey giderken su alırız. Buradaki bidonlarla beraber. Şimdi küçük su al.
Ha.
Akşam giderken bidonları doldururuz. Evet arkadaşlar, biz paket yapmaya devam ediyoruz. Nihat Bey'i suya gönderdim. Su içmedim bugün hiç arkadaşlar. Evet, iş yerimizdeyiz. Paket yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar demeyecekmişim. Çok ayıp. Evet arkadaşlar, iş yerinden çıktık. Şimdi su almaya gidiyoruz. İş yerimizde su yok. E ne oldu? Karşımıza araba geldi. Geri geri gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Hep geri gittik yıllarca zaten. Hiç ilerleyemedik. Doğru mu Nihat?
Yok canım, ilerledik, ilerlemedik. Bir ileri, iki geri yaptık. <laughs>
Evet, şimdi iş yerinden çıktık arkadaşlar. Bizim meşhur çubuklu suyumuza gidiyoruz. Nihat şey, e, bizim çubuklu suyumuz kaç senelik sudur?
Vallahi ben elli yedi yaşına geldim. Ben bildim bileli var.
Var.
Bizden eskisi de var yani.
Değil mi?
Tabii.
Ya en az bildiğimiz yüz senelik var mı? Vardır.
Vardır, vardır. Çünkü biz Çubuklu suyunun dibindeki ayazmada yüzmeyi öğrendik. Burada hem balık tutardık hem yüzerdik.
Evet arkadaşlar, İstanbul Beykoz'un Paşabahçe Kaslar Mahallesi diye geçen bir mahalle burası arkadaşlar. Bizim iş yerimizin olduğu yer. Şimdi biz kestirime geldik. Aman Allah'ım, tavuklar da var.
Şaşırdılar şimdi.
Trafiği kapattı. Bak bak gidiyor mu bak. Lan git. Şerefsiz.
Horoz da çilli horoz ha.
Evet arkadaşlar, şimdi Nihat şeyde e, pardon. E, sular dışarıdan aldığımız zaman suyun fiyatı ne? Ben hiç dışarıdan almadım. Hep çubuktan buradan alıyorum.
Şimdi dışarıdan aldığı zaman markaya göre değişiyor. En ucuz.
Hayır, bizim bu suyumuz mesela.
Bunu biz şimdi yerinden aldığımız için yirmi beş lira vereceğiz.
Ha.
Ama sucu bize getirdiği zaman en düşük kırk liradan başlıyor. kırk liradan seksen liraya kadar çıkıyor.
yirmi kilosu mu yavaş? Serbest yirmi litre.
yirmi litre.
Evet arkadaşlar, bakalım iş yerinden evimize şey pardon iş yerimizden suya kaç dakika şeymiş su mesafesi. Şu anda iki yirmi beş oldu, üç olacak. Aa, sıkılmayın arkadaşlar, bakın su almaya gidiyoruz. Ama alışkanlık olunca ben bu sudan başka suyu da içemiyorum. Bir ara erikli suyunu içiyordum ben. Sonra erikli suyu bana tatlı gelmeye başladı. Sonra bıraktık, buradan başlıyoruz. Bir de çok su içiyorum ya. Haftada kırk kilo su içiyorum. kırk kilo. Evde en çok su içen de benim. Evet arkadaşlar. Merak edilen Beykoz'un çubuklu suyu diye geçen arkadaşlar meşhur suyudur. Evet, sucuya geldik. Burada çalışanlar var. İşaret etti. Ne demek istedi? Yan tarafı.
Ha, yan tarafı gel diyor.
Evet arkadaşlar. Bakalım.
Pardon.
Evet arkadaşlar. Kaynak sudur. Burada şöyle. Ne kadar suyun fiyatı? yirmi iki buçuk. Arkadaşlar yirmi iki buçukmuş burada. Gördüğünüz gibi. Çok uzak yerlerden de geliyorlar arkadaşlar buraya su almaya. Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi fiyatlar yirmi iki buçukmuş. Evet, siz ne yapıyorsunuz beyefendi burada? Aa, bekçilik mi yapıyorsun? Çirkin misin sen?
Müdürümüz o, müdürümüz.
Müdürünüz. Aa, müdürmüş. Ama müdür bir sakin ol, tamam. Ödemeyi yapacağız. Yapacağız ödemeyi, bekle. Arkadaşlar bakın.
Yedi tane.
Yedi tane. Çok tatlısın sen ya. Sen çok tatlısın ya. Müdür müsün sen burada? Evet arkadaşlar, suyumuzu aldık. Nihat Bey parayı verdin mi? Parayı unuttum. Pardon, buraya verin mi? Arkadaş. Yakışıklı parayı siz mi alıyorsunuz ödemeyi?
Abla kasaya sana zahmet.
Kasaya gidiyoruz. Hmm. Müdür bana boşuna kafa tutmamış. Tamam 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 ödemeye gidiyorum tamam. Bir sakin. Nasıl geliyorum? Koy. Bir tane. yirmi iki buçuk diyorsun. Ne kaç ne gün oldu zam? Sanki ben daha düşük aldım. Ha, yılbaşında geldi. Yılbaşından önce kaçtı? Evet, ben on yedi buçuğa hatırlıyordum arkadaşlar. Bakın. Yılbaşından önce on yedi buçukmuş, yirmi iki buçuk olmuş. Evet, biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.